Ama aslında demek istediğim bir şey var. Mesela bize engel koyanların yerinde ileride biz olursak biz gençlerin yolunu açabileceğimizi düşünüyorum. Hani mesela dediniz ya işte bir C E O'ya gidiyorum beni almıyor. İşte hani şunu öğretmenime gidiyorum işte bir profesöre yapmıyor. Onların yerinde biz olursak ileride biz insanların yolunu açabileceğimizi düşünüyorum.
Evet. Ama bu da kolay olmayacak. Çok doğru işte. Buydu tam anlatmak istedim. Bu kolay olmayacak. Bunun için birilerinin elini taşın altına koyması lazım. El taşın altında ezilir ve acır, kanar, kırılır, bir sürü şey başına gelir. O eli sen koymazsan, ben koymazsam, bizler koymazsak bir sonraki gelenlerin eli değil, vücudu ezilecek. Bir sonraki gelenlerin de kafası ezilecek. Dünya coğrafyasına baktığımızda e, coğrafyaları okuyabiliyorsanız, yani çok da zor değil bir coğrafyayı okumak. E, Bugün sıkıntı yaşayan coğrafyalar, işte savaşın olduğu ülkelere baktığımızda tam olarak bunu kaçırmış ülkeler. Yarın bizi e, işte savaşla, topla, tüfekle, kılıçla kimse mağlup etmeyecek. Ekonomiyle mağlup edecek. Ee, senin elinde kaç tane patent var ülke olarak? Artık güç burada. Kaç tane teknoloji var? Bugün kullandığımız veri akışının e, nereye gittiğini tahmin edebiliyoruz. Konuştuğumuz telefonların e, istenildiği takdirde ne, nasıl durumlarda kullanıldığını hepimiz biliyoruz. E, bugün bir tuşla bir uçak düşürme konuşuluyor. Gerçekten böyle bir şey varsa o tuşu bizim almamız gerekiyor. E, bunlar çok önemli durumlar. Yani bunlar dikkat edilmesi hepimizin sorumluluğu olan konular. E, dert yanmayı sevmiyorum. E, ama dert yanmamız gerektiğinde de mutlaka dert yanmalıyız. Yani her şey güllük gülistanlık gibi e, konuşursak e, hiçbir şey düzelmeyecek. Ama dert yanıp oturanlar en büyük yanlışı yaparlar. Dert yanıp bir şeyi değiştirmeye çalışanlar da işte bu buranın ismi, çağ aşanların ismi. Yani sizler, bizler olmalıyız burada. İnşallah güzel bir sinerji oluşmuştur burada da.
Aslında bizim, bizim Yani
<laughs> İki, değil mi?
Evet.
Çağ aşan ve sinerji işte.
Aynen, kesinlikle. Ama biz burada sorular almayı unutmuşuz aslında. Çok güzel bir noktaya denk geldik. Hani sonunda denk geldi ama biraz. Bu patent ve girişimcilik noktasında mesela her yapılan girişimin patenti mi alınıyor ya da girişimcilik patentle mi koruluyor ya da girişimci sürekli kendini yenileyerek mi sektörün içerisinde korunuyor? Yani bu noktada biraz bilgi verebilir misin yani?
Ben sana şöyle söyleyeyim. Bugün bir şeyin sadece marka tescilini almak iki tane alandan başvursan sanırım dokuz yüz lira civarına geldi artık. Tam net hatırlamıyorum. Hadi diyelim yedi yüz lira. Başvuru öncesinde marka patentini yaptım ve şunun garantisi yok. İşte marka doluysa paran iade olmuyor. Tamam, bir. Gitti cebinden para.
Hadi kazara oldu. Marka boş çıktı. Diyor ki sana bir yedi yüz daha yatır. Yatırıyorsun. Sonra birileri sana dava açabiliyor on yıl boyunca. O da olsun. on yıl sonra yeniden yenileyeceğiz. E tamam, o da olsun. Daha firma kurmadım ben. Sadece marka tescilini aldım. E firma kuracağız. Ee, şahıs firması. O zaman şunları şunları ver. Ee, şahıs firmasıysa vergi dilimi şuradan başlar yüzde otuz beşe kadar yaptığın ciroya göre değişir. Ben elli bin liralık bir iş yaptığımda yüzde otuz beşini vergi ödersem hangi işte başarılı olurum? Yani yüzde otuz beş, elli kırk beş bin liranın sanırım üzeri, gene hani rakamlara takılmayalım ama kırk beş bin diye hatırlıyorum. kırk beş binin üzerinde şahıs şirketin yüzde otuz beş vergi vermelidir. Ben nasıl bir iş yapayım? yüzde otuz beş vergi vereyim, üzerinde bulunduğum e, mekanın kirasını ödeyeyim, kiranın bir de stopajını ödeyeyim, çalışan parasını ödeyeyim, sigortasını ödeyeyim, bir de onun stopajını ödeyeyim. E, ne kaldı? Zaten yüzde sekseni gitti. E, yüzde yirmisi benim yatırdığım para bile değil. E, sonra ne oluyor? Batıyor işte firmalar. Bugün Türkiye'de patent almak da, tescil almak da çok zor. Bir tane domain görüyorsun, alayım diyorsun. İşte dokuz dolar. Domaini aldın, hostingini alayım diyorsun, altmış yetmiş dolar. E, onu aldım, e, T R'sini de alayım, patentini aldım, T R'sine ayrı bir para. E, bunu kurdur, ayrı bir para. Bunlar e, çok ciddi yükler. Her fikrin patentini alabilirsin. Yani güzel bir fikrin varsa hayata geçecekse alabilirsin. Ama bu çok kolay değil işte bizde. Bizim ülkemizde çok kolay değil. E, bugün bir iş kuruyorsan, biraz uzantısı geniş olsun istiyorsan, beş alanda marka tescili yapayım diyorsan, beş çarpı işte iki yüz elli üç yüz lira çarpı bunun bir de iş patent sana geldikten sonraki ödenecek kısımları var. E, zor. E, girişimci parayı konuşuyor ama girişimcinin parası yoksa da yani çok ciddi sıkıntılar yaşayacak. Bugün çok güzel bir fikrin vardır, senin vardır, sizlerin vardır. E, ben bunu kurayım, patentini alayım, e, gideyim marka tescilini yapayım, firmalaşayım, firmanın içinde oldum, ben size söyleyeyim yüz bin liraya ihtiyacınız var. yüz bin liraya ihtiyacınız var. Ee, insanlar, ya ben üç tane marka tescili yaptım, üç farklı kulvardan dediğini düşünüyorum.
Bu en düşük rakam değil mi yüz bin T L?
İşte patentini aldım, firma kuruluşunu yaptım, internet sitelerini tamamladım, onu yaptım, bunu yaptım. Bir yüz bin liraya ihtiyacım var, masa aldım, yani yerde oturmayacaksın sonuçta. Bu böyle bir göz oda bir yer için yapacağın ortalama bir masraf. E, dersen ki, iç çektim. <laughs> Maalesef gerçekler, ama dersen ki ben marka patent yapayım, biraz büyümeye çalışayım, işte biraz vergiden kaçayım falan, peşine düşerler. Ee, Yani bilmiyoruz ya. Dediğin soru çok güzel soru. Keşke cevabını şöyle verseydim. Evet, gerçekten güzel. Ee, işte işe yarayacak bir patentin varsa git al deseydim. Ama bunu da herkesin alamadığını bizzat gördüm. İşte orada da destekçilere ihtiyacımız var. Destekçilerden de ne kadar ikna edeceksiniz, etmelisiniz.
Peki şunu sorayım. Ee, bu yani YouTube'la ya da bu sosyal medyanın e, artık Google'ın böyle bir artık e, YouTube'un bir üniversite olmasıyla artık nasıl derler bu işin uzmanlarının olmasıyla e, senin dediğin anladığım kadarıyla abi e, bir realist girişim.
Hı hı.
Yani bir mesela normal bir ofisi olan bir girişim.
Hı hı. Hı hı.
Ama hani internet üzerindeki girişimde de mesela e-ticaret yasasına mı takılıyor ya da hani nelerin oradaki süreç nasıl ilerliyor peki internet üzerinde?
Ya e-ticarette de bizde aynı durum var. Sen bir mal satarsın e-ticarette. Bunun için de online post kurman lazım. Online post kurman için zaten bir şirketin olması lazım. Ee, bir şirketin olması için de bir şirket kuruluşu yapman lazım. Şimdi yine reale döndük, yani gerçek sektöre döndük. E sen online iş yapacaksın ama diyor ki şirketin kurulsun. Tamam, şirketi kurduk, online postumuzu aldık, koyduk oraya, ödeme yaptıracağız. Ee, bu sefer internet koruması alman gerekiyor daha güvenli alışveriş için. Tamam, onu da aldık. Bunlar bizim ticari yükümüz dedik. Sorun yok, onu da aldık. E sonra yapılan her satıştan zaten otomatik vergilendirme sistemine tabi olmuş oluyorsun. Bir tane aracı para kuruluşu koyman lazım ortaya. Mesela şu anda kullanılan şeyler var. iyzico tarzında işte bir sürü aslında ödeme sistemi var. E, Koyarsın birini, o da şey der, iki buçuk T L onu alırım, yüzde bir buçuk kadar da kesinti alırım. Bunu online yaptığında da bu masraflardan kaçmıyorsun. Sadece masrafı ödediğin yer değişiyor. Aslında masrafın hep aynı. E, şahıs şirketiysen yine yüzde otuz fazla cironda yüzde otuz beş artı dilime tabi olursun. Yani sen burada reel bir masa, sandalye, yer kurmadın, evinde yapıyorsun. Şahıs şirketin var. Buradaki de şahıs şirketi, en fazla masadan kaçarsın. Geri kalan bütün durumlar zaten orada da var. O yüzden bizdeki e, şeyler de çok gitmiyor. Online e-ticaretler de çok büyüyor. Büyüyenleri görüyoruz. İşte reklam verme gücü olan, e, işte çok dev depoları olan veya e, fikri anlamda da çok iyi I T bölümü çok iyi çalışan firmalar büyük bir noktaya geliyor. E, İkinci bölüm biraz karamsar oldu, farkındayım. Ama ikinci bölümün karamsarlığını da yine diyorum bizler değiştireceğiz. Biz değiştirmediğimizde değişmeyecek bu. Devletimiz bizden istiyorsa bir vergi veririz tabii ki, vereceğiz. Onda sıkıntı yok. Ama e, vergi verebilmek için para kazanmamız lazım. Para kazanmamız için de e, yeni girişimcilere söylüyorum, destek gerekiyor. Bu desteklerini artık toplanıp mı, işte Çağ Aşanlar inşallah bunun öncüsü olur.
İnşallah.
E, giderler meclise bir öneri sunarlar. Bu tartışılır, konuşulur. İnşallah geçer ve e, Yeni bir çağ açmış olursunuz.
İnşallah. Abi yavaş yavaş bitirelim. Senin de son söylemek istediğin e, eksik kalan bir şey varsa onu da alıp yavaş yavaş e, bitirelim.
Ya ben şöyle, e, konuşacak çok konu var. Girişimcilik ve işte bu alan çok geniş bir kulvar. E, bence bütün üniversitelerde ders olarak verilmesi gerekiyor. gerekiyor. E, bir hukuk fakültesinde de girişimcilik dersi olmalı. E, Fen Edebiyat fakültelerinde de girişimcilik dersi olmalı. Bölüm ayırt etmeksizin her bölümde girişimcilik dersi olmalı. Ben işletme öğrencisi olarak bir girişimcilik dersi alamamış bir e, bireyim. E, ve bunun çok ciddi sıkıntılarını yaşıyorum. E, Biz dışarıda öğrenmeye çalıştık bazı şeyleri. Ama bir işletme öğrencisinin girişimcilik dersi almaması, bunun müfredata konulmaması da e, çok sıkıntılı bir durum. İnşallah yeni Milli Eğitim Bakanımız bunu yapar. Çünkü bu işin gerçeği, özel sektör yoksa devlet yoktur. E, devleti ayakta tutan en büyük yapı taşı özel sektördür, ticari hayatta. Bugün Amerika'ya, Almanya'ya baktığımızda yatırımların neredeyse tamamı özel sektör tarafından yapılır. Ee, geri kalmış, gelişmekte olan ülkelere baktığımızda devlet tekeli çok güçlü bir şekilde hissedilir. Ee, biz özel sektörü canlandırmalıyız. Bugün hukukçu hukuk bürosu açtığında nasıl bir girişimcilik yapacağını da öğrenmeli. Ee, bir eczacı eczanesini açtığında da bu girişimi nasıl yönetmesi gerektiğini öğrenmeli. Benim bu konuda en net isteğim girişimcilik dersleri tüm müfredata konsun. Keşke girişimcilik dersleri ilkokul konusu olsa. Keşke. Ee, ne fikirler çıkar? Ya tahmin edemiyorum. O ilkokulda resim dersinden sonra bir girişimcilik dersi ya da öncesinde koy. Ee, öğrencilerin o girişimlerini hayata geçir. Ve ülkeni kalkındır. Çok net. Çocuklar en büyük girişimciler. Teşekkür ederim çağrışımdan.
Abi en son olarak ben bir şey sormak istiyorum.
Buyur.
Bir girişimci olarak yirmi birinci yüzyılda yaşıyorken sizce bir insanın olmazsa olmaz yapması gerektiği çağı yakalaması için sizce bir şey var mı bu konuda?
Yani her çağda her çağda olduğu şeyi ben söyleyeceğim.
Önerdiğiniz.
Ee, bir kere öğrenmeye aç olmalıyız. Yani e, bizim bu topraklarda gök bilimi, yani astronomi, gök bilimi, ay, uzay, işte gezegenler bu topraklarda İbn-i Arabi'den çıkmıştı diyebilirim. Yani bu topraklarda çıktı tıp, bu topraklarda çıktı sanat, bu topraklarda çıktı her şey, savaş düzenleri. Ee, biz Selçuklu gibi bir, yani büyük bir medeniyetin devamı olarak görüyorsak kendimizi, Selçuklu'nun o dönem yaptığı çalışmaların yüzde vermeyeyim neyse çok küçük bir şekilde devam ediyoruz. Çünkü orada bir merak vardı, orada bir bilgi vardı. Ee, Osmanlı'da mimariler çok kuvvetliydi. Evet, Osmanlı Çok büyük işler yaptı, evet, ama Selçuklu düşünsene, bugünkü tıp literatürünün temeli atıldı. Bugünkü gök biliminin temeli atıldı. İnanılmaz şeyler var. İşte şiirler, yapılar, her şey çok farklı. Ben büyük bir Selçuklu hayranıyım. Ama senin tarihin bunu yapmış, göğü incelemiş, yani gök bilimine bakmış. Hatta dini bir söz var. Ee, hani Allah'ı bulmak istiyorsanız e, gök bilimini bilmeniz gerekiyor derler. Eskiler, eski alimler. E şimdi biz gök biliminden de uzağız. Ee, bir şeyleri merak etmeliyiz, bir şeyleri okumalıyız. Ben bugün hiç vakıf olmadığım veya olmayacağım, olması da beni artıya geçirmeyecek birçok kaynak okumaya çalışıyorum. Ee, işte tarihi okumaya çalışıyorum. Bugün ders olarak verilmeyen ders kitaplarını alıp işte evimde okumaya gayret gösteriyorum. Çünkü bizim bir şeylerden ders almamız lazım. Ee, övündüğümüz noktalarımız çok fazla ama övündüğümüz noktalar maalesef hep savaş. Ee, bizim övüneceğimiz çok büyük noktalar var. Oradan ders alıp hayatımızı ona göre e, yaşamaya çalışmamız lazım. Bu, bu da bir sistemvari oldu ama bu bölüm böyle oldu. Yani yapacak bir şey yok. Konular ağırdı, derindi. Böyle oldu. Ben çok mutlu oldum. Bir kişiye bile fikirlerini değiştirebildiysek, bir kişiyi bile etkileyebildiysek ne mutlu bize.
Kesinlikle.
Ee, öncelikle sana kardeşim, Çağ Aşan'a sonra sizlere çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, ilerleyen zamanlarda tekrardan vaktimiz olduğunda da e, hep birlikte
Abi biz kesinlikle yani bunun ikincisini ikincisini yapalım.
Çok memnun oldum.
yapalım.
Yani kırmayıp değerli gördüğün için, burada anlatılması gereken, konuşulması gereken e, değerli bir şey görüp geldiğin için ben teşekkür ediyorum abi sana.
Eyvallah.
E, Sinerji Eğitim Organizasyonu'na, tüm ekip arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Eyvallah.
Sizin de hem mesleki anlamda hem de e, kariyer anlamda e, başarılarınızı e, inşallah yani e, yakından takip ederiz. Birlikte daha güzel organizasyonlar yaparız.
Çok teşekkür ederim.
Birlikte daha güzel çalışmalar yaparız. Biz sizlerin tecrübelerinden, siz de bizim heyecanımızdan, e, enerjimizden faydalanırsınız inşallah.
Tabii, çok önemli.
E, arkadaşlar bugün e, Sayın Emre Büyüksoy'la, e, girişimci ve Sinerji Eğitim Organizasyonu'nun kurucusu Sayın Emre Büyüksoy'la girişimciliği, kariyeri ve e, sektöre dair yapılması gereken şeyleri konuştuk. Umarım faydalı olmuştur. E, hepinize saygı selamlarımızı iletiyoruz.
İyi akşamlar.